Misak-ı iktisadi ya da iktisadi bağımsızlığımızı yeniden oluşturmak mecburiyetindeyiz. Bakın bugün bize ne deniyorlar? İşte sesinizi çıkarmayın, hakkınıza razı olun. Ne hakkıysa. Adam Doğu Akdeniz'de trilyonlarca metreküp doğal gaz var. Benim aklıma ne düşüyor? Efendim buradan bir boruyla da sizin oradan geçirelim, Avrupa'ya öyle satalım. Benim payım ne? Boru kirası. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya böyle bir şey kabul edilebilir mi? Buradaki doğalgaz, petrolde benim doğrudan hakkım var. Benim hakkımın üzerine çörekleneceksiniz, istisal edeceksiniz. Ben de bakacağım, öyle mi? Bak buna o dönemin insanları olsa, o dönemin kahramanları, önderleri olsaydı çizmelerimi bana giydirmeyin derlerdi. Şimdi sen mavi vatan diye bir cümleyi kurmaktan aciz duruyorsun. Kimse kusura bakmasın. Bak görüntü böyle. Aksini söylesinler itiraz edenler. Şimdi dün ne diyorlar? Doğru durun yoksa sizin ekonominizi mahvederiz. Dün ne diyorlardı bunlar? Sizi yok ederiz diyorlardı. Ekonominizi mahvederiz değil, sizi yok ederiz. Edebildiler mi? Edemediler. Bak buraya kadar geldik elhamdülillah. Huzur içerisinde güçlü bir ülkemiz var. Biz o zaman oturacağız, bu ekonomiyi yeniden, bu vizyonu yeniden oluşturacağız. Çok daha zor günler gördük biz. Yani bunu gene yapabiliriz. Korkacak, pısacak, pusacak, yılacak bir durum yok. Sakın yılmamamız gerekiyor. Bunlar milli bilinç oluşturma, milli şuur oluşturma açısından önemlidir. Ben Anadolu'da sözler vardır, çok hoşuma gider. Bu türkülerin içerisinde gizlidir bazıları, mahniler vardır filan. İki tanesini söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Nedir onlardan bir tanesi? Buluda girmeyle güneş kaybolmaz, yarılıp çıkması bir yele bakar. Çerçöp gelip su yolunu tutamaz, silip süpürmesi bir sele bakar. Bu bir yel, bir sel çıkar, bu bütün etrafımızdaki olumsuzlukların hepsini silip süpürür atar. Allah'ın izniyle. Ve değerli kardeşlerim, unutmayın ki inanç en büyük motivasyon kaynağımızdır. Yani kazanacağımıza olan inancımızı asla kaybetmememiz gerekiyor.
Çünkü biz kazanacağız, biz zafere ulaşacağız. Zafer nerededir? İktisadi istiklali tam, yani hem tam bağımsız bir siyasi vizyona sahip hem de tam bağımsız bir iktisadi uygulamaya sahip bir ülke olabiliriz, olacağız Allah'ın izniyle. Beni sabırla dinlediniz. Ben burada tamamlamış olayım. Vaktimi de daha fazla uzatmayayım, sizin vaktinizi almayayım. Sağ olun, var olun. Sorularınız varsa sorularınızı da alabilirim.